Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, Ayşe İle Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salamura yaprak nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Yaprağımı öncelikle katlama işlemi diyoruz biz. Katlıyoruz arkadaşlar. Bu şekil destelememiz gerekiyor. Şu uzunlarını kıralım. Kısa olanları hiç ellemeyelim. O şekilde yaprağınız hiç ezilmez, bozulmaz arkadaşlar. Güzel olur. Pazardan almadım, kendim asmam var. Asmamdan topladım arkadaşlar. Bu ayda yapmanız önemli. Mayıs yaprağı çok güzel olur. Yumuşacık, tazecik oluyor. Daha sonra üzümler büyümeye başlayınca yapraklar da bu kadar güzel olmaz arkadaşlar. Yapacaksanız acele edin. Mayıs yaprağından yapın. Şimdi ben yapraklarımı bu şekil katlayayım. Ondan sonraki aşamada inşallah tekrar beraber olacağız. Evet, bir kase tuzu döktüm. Suyumuzun içerisine karıştırıyorum. Erimesini sağlayacağım. Bir kase daha kaya tuzu ilave ettim suyumuza. Karıştırıyorum. Erimesini sağlayacağım. Tamamen erimese de olur arkadaşlar. O eriyecektir zaten. Şimdi yapraklarımı suya basmaya başlayacağım. Bu şekilde yapraklarımızı yapın. Yapraklarınızı 2 yıl, benim hala bir bidonum var. Geçen yıldan bitmedi arkadaşlar. Duruyor, olduğu gibi duruyor. Hiç de bir şey olmadı. Çok güzel, tazecik duruyor. Şöyle her koyduğumuz desteği suya batırarak renginin değişmesini sağlayalım. Zaten koydukça kepçeyle şöyle yaptıkça rengi değişiyor. Bakın. Yaprağınızın çokluğuna azlığına göre tencereyi ona göre büyüklüğünü büyük tencere kullanabilirsiniz. Bu şekilde bütün yapraklarımı suya bu şekilde basacağım. Tuzlu suya. Ocağımızı kapatalım arkadaşlar. Suyumuz nasıl olsa kaynadı. Ocağımızı kapattıktan sonra tekrar bu şekilde bu işleme devam ediyoruz. Tenceremiz aldığı kadar, ne kadar büyük tencere kullanırsanız o kadar iyi olur. Tabii ki suyuna göre tuz oranını da artırabilirsiniz. Yaprakların tamamını bastım arkadaşlar tencereme. Gördüğünüz gibi böyle parça parça renk değiştirdikçe üzerine koydum, koydum. Ve bu şekilde ne yaptım? Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Bir gece bu şekilde bekletiyoruz arkadaşlar. Böyle tenceremiz beklesin. Yarın inşallah açıp yaprağımızı halledeceğiz.
Bir gece suda beklettiğim yapraklarım iyice soğumuş. Şimdi bidonumuza basmaya başlayacağız arkadaşlar. Kameram kapanmış, o kısmı çekememişim arkadaşlar. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Su, tenceremizdeki su fokur fokur kaynadıktan sonra 2 kase tuz ekledim ve kaynayan suya yaprakları bastım. O kısmı çekmemişim. Şimdi bir hatırlatma yaptıktan sonra şimdi yapraklarımı bidonuma basmaya başlayacağım. Şöyle 5 kiloluk bir bidon var. Bidonumuza Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yine 2 yemek kaşığı tuz bidonumun dip kısmına koyuyorum ve yaprakları şöyle ikiye katlayacağım. Bidonuma destelemeye başlayacağım. Bidonun içinde döne döne her tarafına eşit gelecek şekilde koyalım arkadaşlar. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şöyle ikiye katlayalım ve şöyle bidonumuza yerleştirelim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi ve püf noktalarını kaçırmamanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Evet, bidonumuzu bir miktar koyduktan sonra şöyle elimizin dışıyla çöktürelim arkadaşlar. Şu şekil çöktürürsek daha çok yaprak dol alma imkanı olur. Evet, elimle çöktürdükten sonra orta kısmına yine şöyle 2 yemek kaşığı tuz ekliyorum ve yapraklarımı aynen katlaya katlaya bidonuma tekrar yerleştiriyorum. Şu şöyle. Tuzlu oluşundan hiç endişeniz olmasın arkadaşlar. Bu şekilde 2 yıl 3 yıl saklayın. İnan hiçbir şey olmuyor. Benim geçen seneden de yaprağım var. Misler gibi de duruyor. Çok acil bir zamanda sarma sarmanız gerekiyorsa sıcak suda bekletirseniz tuzunu veriyor. Pişirirken de ben tuz koymuyorum. Kendi dengeliyor. Ama serbest bir zamanda dolma saracaksanız bir gün bir gece önceden bidondan çıkarıp suda bekletmeniz taze gibi olmasını sağlayacaktır. Kanalımda başka Ayşe ile Her Şey YouTube kanalıma göz atarsanız arkadaşlar pratik bir tarifim de var. Kavanoza koyuyoruz. Kavanoza koyduktan sonra cam kavanoza öyle bir de çekimim var. Ben bidona da koyuyorum. Cam kavanoz çok fazla yaptığım için evde fazla yer tutacağından turşular da yapıyorum. Yağlı biber turşusu, kapya biber turşusu, kavanoz miktarı evde çok olmasın diye bu şekilde bidonlara da koyuyorum arkadaşlar.
Evet, şu kısma bir kaşık daha koyuyorum. Bir kaşık daha koyacağım. Toplamda 6 kaşık tuz bidona koyarken koydum. 2 kasede kaynayan suya koymuştum yaprakları basmadan evvel. Şöyle bidonumu doldurdum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Serin bir yerde saklayalım. Bidonumuzu bir küçük leğen içerisine koyarsak su kabaracaktır arkadaşlar. Su akıtırsa leğen içerisinde hiçbir şey de olmaz. Bakın, kalan suyu içerisine dökecektik susuz olsaydı. Ama hep koyarken sulu olduğu için bakın hiç su koymama tekrar gerek kalmadı. Kendi suyunu koyacağız üzerine. O tuzlu suyu da bir kavanoza koyup kaldırmanızı öneririm arkadaşlar. Sonra bu suyunu taşırıyor. Kendi su verirse dışarı, susuz kalınca bu su ilave edersiniz. Kalmazsa bile şey yapabilirsiniz. Kaya tuzu üzerine koyup tekrar normal suda koyabilirsiniz. Bu şekilde yaprağımız hazırladım. Evet, bidonum doldu arkadaşlar. Yaprağımı yıkamadım. Gördüğünüz gibi yeni yağmur yağmıştı. Yapraklarımın tozunu bir güzel akıttığı için ben yapraklarımı yıkamadan tuzlu suya bastım. Sizler dilerseniz demet demet musluğun altında, çeşmenin altında yapraklarınızı yıkayıp ondan sonra da tencereye basabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bakın bu kadar arkadaşlar. Salamura yaprak yaptık sizlerle. Çok da güzel, bakın mis gibi oldu. Bu şekilde deneyin, pişman olmayacaksınız. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah.